Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yıl bin sekiz yüz otuz altı Osmanlı İmparatorluğu'nun bok gibi olduğu dönemler serisine başlıyoruz. Burada Rusları yeneceğiz. Mısır Krallığı'nı yerin dibine sokacağız. Yunanları bağımsız olduğunu ağlattıracağız. Avusturyalıları sıçacağız ve e, bir müttefik bulacağız bizimle oynayacak. Savaş sesimiz klasik, klasik, oyun hızımız yüzde elli, E A saldırganlığımız yüzde elli, zorluğumuz normal. Başlıyoruz. üç, iki, bir. Tam hızlıca ordumuzu terhis edelim. Hemen e, vergiler, mallar, yatırımlar üçlümüzü ayarlayalım. Sonra teknoloji puanlarımızı verelim. Tabii ki biz Osmanlıyız, savaşçıyız. Ekonomi büyümesi falan bizim bir bokumuza yaramaz. Gelirlerimiz önemli. Şöyle beş tane verelim gelirlerimize. Yanlışlıkla altı verdim. Vergi gelirine, ordu bakımına on beş tane vereceğim. Ve araştırmaya da iki tane veriyorum. Şimdi ilk hedefimiz bu manyak vasalları ilhak etmek. Şimdi ama bir dakika, ben benim Ruslarla ilişki geliştirmem lazım bak. Direkt eksi sekiz yemiş ya. Direkt Birleşik Krallığa söverim ben Ruslarla ilişki için.
Peki
Şimdi bir tane şöyle sövsem bakalım ne olacak.
Ege.
İlişki gelişiyor. Güzel. Ee, eksi altıya düştü. Bu da iyi. Umarım ilişki geliştirmemi kabul edersiniz dostlar. Eksi beşe düştü. Güzel. Hemen saldırmazlık paktı imzalayalım. Avusturya'yla da ilişki geliştirelim. Biraz yani bütün çevremle iliş-, iyi ilişkimin olmasını istiyorum. Oo Nesit. Ben böyle ayarlamadım modu. Ne alaka? Neyse boş verin arkadaşlar. Kaçar Hanedanı. Yine ilişki geliştirelim. Ekonomime çok yakınlar cidden. Bu arada oyunda güçlüyüz aslında. Dördüncüyüz. Vasallarımızı falan ilhak edince zaten güçleniyoruz. Şu Karadağ falan ilhak edeceğiz.
İlahi ne sokuyorsunuz?
Birazcık güçleneceğiz. Devam ettireyim. İşte birazcık para biriktireyim. Ordu basıp Karadağ'ı ilhak edeceğim. Sonra Sırbistan buna sinirlenecek. İyi bağımsızlık açacak. Sonra ben de ordularımla onu yeneceğim. Yani çoğu zaman öyle oluyor. Ben Osmanlı serilerinde genellikle öyle derim. Şimdi yani araştırmaya o kadar az verdim ama yanlışlıkla şu ekranı açtım da. Yani yanlışlıkla açtığıma piş... O Mısır'ın <laughs> yalnız çok gerideyiz. Baksanıza otuz yedi çok geride. Osmanlı'nın teknolojide bu kadar geride olmasına yani izin veremeyiz. Ama ilk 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 vasallar. İlk vasallar.
İstihdam. İstanbul'dan bir ordu. Fethiye'den bir ordu. Ankara'dan bir ordu. Boş ver. on bin kişilik güce Osmanlı ordusu. Osman Paşa. Hala bilemiyorum bu şarkıyı. <laughs> Eksi yirmi üçe düşürdük. Ve ilhak talebimiz iletiyoruz. otuz dört K ekonomi, on üç K ekonomi. Tamam, bu kabul eder. Ultimatum ilhak talebi. Evet, Sırbistan ve Eflak. Siz kaldınız bir tek. Sırbistan'ı bir tık daha ordu basarak şey yapacağım. Şöyle başka nerede ordum var lan? Ankara'da da ordum vardı. Ankara'da da bastım. Basmadım mı? O hazine boş demişti sanırım. Bir ordu daha basalım. Sırp sınırından. Şöyle basalım. Ee, e, şimdi devam ediyoruz. Şuradan bir ordu basım işlemi yapalım. Ee, şuraya şuraya şöyle bir e, iki bin ordu yollayalım. Bu arada bayağı kalabalık bir yerdeyim. Sessiz yerlere geçmekte zorlanıyorum. Arada bir video kesilirse çok özür dilerim. Şöyle şuralara full iki bin kişilik ordular yollayalım. Tamam, güzel. Asimilasyonları sonra başlatacağım. Ay bir an Eflak onun müttefiği sandım. Çok gülecektim. Ay.
Ya.
Şöyle girerim oraya. Belgrad.
Gel buraya.
Belgrad önlerine geliriz öyle.
Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar devam. Neyse arkadaşlar bu bölüm çok acil bir durumdan kaynaklı bitirmek zorunda kaldım.
Gel. Nereye gidelim?
Sadece şu Sırbistan'ı fethedelim. Güzel. Şimdi şu toprakları aslında bitirmek zorunda değiliz. Birazcık daha devam edebiliriz. Şöyle hızlıca şu Eflak'ı da fethedelim. Ordumuz yeterli mi emin değilim ama her sınıra iki bin düşerse ben Eflak'ı rahat halledeceğimizi düşünüyorum. Rus'un bunlarla kötü ilişkisi vardı değil mi? Umarım öyledir. Şöyle param hızlı bitmesin diye buradan beş yüz. Buradan basabildiğin kadar. Buradan da basabildiğin kadar. Aa, üç yüz ordu çıktı sadece. Çünkü burada sadece e, asimilasyon bitmiş. Evet arkadaşlar, Eflak fethedince e, ya abi ordularımız Eflak fethetmek için Eflak'ın içinden geçiyor. Aga be Eflak. Güzel adamdır aslında ama seni zaten yüzde on yedi özgürlük arzusu varmış. on altı bin kişilik Osmanlı ordusuyla kuşattım. Ama yine sana hakaret ederek senin şey yapmanı bekleyeceğim. Hatta senden vergi de alayım.
Şöyle daha fazla vergi. Heh, bu da katlanamaz. Eflak ezi. Ben ben savaş açmıyorum. Bana, o bana savaş açıyor sonuçta. Bir şey diyemezler bana. Artı yirmi bir çok iyi, eksi iki. O da iyi. Birazcık ilişki geliştirelim. Şöyle bu arada müttefiğimiz büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, Eflak'a karşı savaşa hazırlanıyoruz. Şimdi Eflak... Aa doğru. O isyan edecektim. yüz elli üç, yüz elli yedi, yüzde altmış iki. Hadi lan. İsyan et. Aa evet. Tamam. O, o bana savaş açtı. O bana savaş açtı. O bana savaş. Yani oyunda agresiflik açısından o, o yaptı sayılır. Yani ben bok gibi bir e, lord olabilirim ama umurumda değil. Sonuçta o yaptı. Sonuçta o yaptı. Başkenti Brasova'da gireceğiz. Bütün Balkan bizim oğlum. Avusturya'nın toprakları hariç. Ona da boku gireceğiz. Ona da bokun boku yapacağız. Korkmasın eflaklılar. Evet arkadaşlar, şimdi barış anlaşmasını imzalayalım ve videodan çıkalım. Ben zaten bir, birkaç dakika sonra tekrar çekeceğim videoyu. Hemen bitirmek zorundayım ve bitiriyoruz.